Evet arkadaşlar, bu videoda bilgisayarımızda çalışan Local LLM'i Cursor'a bağlayacağız ve tamamen ücretsiz bir şekilde bir yapay zeka modelini Cursor içerisinde kullanıp kod yazdıracağız. Ve bunların hepsini tamamen ücretsiz bir şekilde yapacağız. Şimdi ilk olarak LM Studio'yu indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. LM Studio'nun indirme ve kurulum videosu kanalımda var. Yukarıdaki karttan gidebilirsiniz. Çok basit. Buradan download deyip LM Studio'yu indiriyoruz. Daha sonrasında search barından model seçip o modeli indirip yüklüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, LM Studio'yu açtıktan sonra yukarıdaki kısımdan modelimizi seçeceğiz. Yüklemek istediğimiz, yani kullanmak istediğimiz modeli seçeceğiz. Bende şu an olan modeller DeepSeek, OpenAI ve Gemma var. Ben buradan DeepSeek'i seçeceğim. Buradan Load Model'e tıklıyorum ve modelim yükleniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, modelin yüklenme işlemi tamamlandıktan sonra yukarıda Server Settings var arkadaşlar. Buradan şu an stop diyor. Yani serverımız durmuş. Buradan switch'e tıklayarak serverımızı canlıya alıyoruz arkadaşlar. Hemen sağ tarafta bir URL beliriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu buradan kopyalıyoruz. Bu URL'i birazdan kullanacağız. Bu URL'i direkt Cursor'ın içerisine koyarsanız arkadaşlar çalışmaz. Onun için ara katma atmamız gerekiyor. Ngrok adında bir araç kullanacağız. Bu aracı şu an kullanmamız için bir ücret ödememize gerek yok arkadaşlar. Şu anki ücretsiz versiyonunda da Cursor'a bağlamamıza yarayacak. Bize bir API key verecek. Ama buradan token alabilmeniz için arkadaşlar siteye üye olmanız gerekiyor. Burada hemen sağ üstten üye oluyoruz. Benim daha önce hesabım olduğu için ben giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra sizi burada welcome sayfasına yönlendirecek. Burada kurulum adımları var. İsterseniz burada Homebrew kullanarak terminalden de kurulum yapabilirsiniz. Yan taraftaki download section'ına geçtiğinizde burada direkt indirip de kurulumu yapabilirsiniz. Ben kurulumu buradan yapacağım. Buradan Apple Silicon için download seçeneğine basıyorum. Burada zip şeklinde dosya indikten sonra zipimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada programımız çıktı. Ngrok programımız buraya geldi. Şimdi bunu kullanabilmek için arka taraftaki kurulum adımlarından devam edeceğiz. Şimdi bu adımları uygulamak için terminalimi açıyorum. Şimdi terminalimi açtım. Kurulum adımlarından devam ediyorum. Alt tarafta görmüş olduğunuz ngrok config add auth token diye bir token'ımızı eklememiz gerekiyor öncelikle arkadaşlar. Bu token'ı da dediğim gibi giriş yaptıktan sonra bu sayfada kendi token'ınızı kullanabilirsiniz. Tabi bunu kimseyle paylaşmıyorsunuz. Bu komutu buradan kopyalıyoruz.
Daha sonrasında Finder'ımızı açıyoruz. Yani Explorer'ımızı, dosyamızı bulacağız. Buradaki inen dosyamızı terminale sürüklüyoruz. Daha sonrasında hemen sağ tıklıyorum ve komutumu buraya yazıyorum. Burada bizim dosya yolumuz olduğu için terminalde tekrar buradaki ngrok'u yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Bu ngrok'u buradan siliyorum ve enter'a basıyorum. Evet, auth token'ımız başarıyla kaydedilmiş arkadaşlar. Bunu gördük. Bu adımı başarıyla tamamladık. Şimdi token işlemini başarıyla tamamladık arkadaşlar. Şimdi server'ımızı ayağa kaldıracağız. Bunun için Finder'ımı açıyorum. Yine buradaki dosyamı sürüklüyorum. Daha sonrasında HTTP diyorum. Boşluk bırakıyorum. Ve LM Studio'mdaki benim buradaki localhost linkimin son 4 tanesi, yani 2 noktadan sonrasını kopyalıyorum. Ve geri terminalime gelip yapıştırıyorum. Ve Enter'a basıyorum. Şu an server'ımız ayakta arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi server'ımızı kurduk arkadaşlar. Burada online olarak gözüküyoruz. Şimdi Cursor'ı açıyoruz. Şimdi Cursor'a geldim. Sağ üstten Cursor'ın ayarlarına geliyorum. Buradan modellere geliyorum. Tüm modelleri göster diyorum. En alta geldim. Burada gördüğünüz gibi Add Custom Model var. Benim daha önceden eklediğim model var arkadaşlar burada. İsmini local vermişti. Bunu siliyorum. Sizle beraber baştan ekleyeceğiz. Add Custom Model'e tıklıyorum. Burada modelime bir isim veriyorum. Ben local ismini tercih ediyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. İsmin burada bir önemi yok. Sadece chat kısmında onu seçeceğiz. Şimdi add dedim. Modelimi ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi local buraya geldi. Switch'i de açık. Chat içerisinde de gözüküyor. Ama şu an çalışıyor mu? Hayır, çalışmıyor. Henüz serverla bağlantımızı yapmadık. Şimdi tekrar model kısmındaki en alt kısma geliyorum. Buradaki API keys'i açıyorum arkadaşlar. Burada OpenAI API key tarafını kullanacağız. Şimdi alt taraftaki switch'i açıyorum. Buradaki URL'i siliyorum. Ve benim burada terminalimin bana vermiş olduğu bu linki kopyalıyorum arkadaşlar. Dev'e kadar olan kısmı kopyalıyoruz burada. Daha sonrasında switch'i açıyorum. Buraya URL'imi yapıştırıyorum. Fakat şunu yapmanız gerekiyor. Buradaki V1'i girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu girmezseniz çalışmaz. O yüzden buraya kadar olan kısmı siliyorum ve yapıştırıyorum. Artık çalışacak. Yukarıdaki Enter Your OpenAI API tarafına da istediğiniz rastgele bir şeyleri yazabilirsiniz. Çünkü gerçek bir API key'imiz yok.
Bunu da buradan açtıktan sonra Enable OpenAI Key diyoruz. Ve artık modelimiz aktif arkadaşlar. Şimdi ufak bir test yapıp deneyelim. Burada modelimize diyelim ki senin adın nedir diyelim. Evet, şu an patladı arkadaşlar. Ben de ilk denememde burada patlamıştım. Neden diye düşüneceksiniz. LM Studio'ya geldiğinizde bu alt taraftaki logları açtığınızda burada promptumuzun context'inin çok uzun olduğunu söylüyor. Demek ki benim yazdığım metne, şimdi siz burada diyeceksiniz ki bu context'in neresi uzun? Buradaki context'te Cursor istek atarken demek ki o kadar fazla bir ekleme yapıyor ki bizim şu anki modelimiz kaldırmıyor. Ki modelimiz zaten küçük bir model. Ama bu hatayı gidereceğiz. Onun da nasıl olduğunu göstereceğim şimdi. Tekrar LM Studio'ya dönüyoruz arkadaşlar. Buradan model seçmeye geldiğimizde aşağıdaki manuel parametre seçme ayarını açıyoruz arkadaşlar. Sizde default olarak böyledir. Bu switch'i açtıktan sonra DeepSeek'e geliyoruz. Şuradaki oka tıklıyoruz. Ve burada parametre seçme yeri çıkıyor arkadaşlar. Şu an burada 4096 arkadaşlar. Benim kullandığım şu an Mac Mini M4 16 GB. Buraya ilk adım olarak 8192 yazıyorum. Bunu deneyeceğiz. Bu olmazsa 16384'e çekeceğiz arkadaşlar. Bunu load model diyerek yüklüyorum. Bu yüklenince üsttekini çıkaracağım. Evet, modelim yüklendi. Bir önceki modelimi çıkarıyorum. Cursor'a dönüyorum. Ve bu request'i tekrar gönderiyorum. Tekrar olmadı arkadaşlar. Bakın, geldik buraya. Hala çok daha uzun olduğunu söylüyor. Şimdi yine model seçimine geliyorum. Buradan tekrar DeepSeek'i seçiyorum. Bu sefer buraya 16384 yazıyorum ve modeli yükle diyorum. Bu yüklendikten sonra önceki modelimi çıkarıyorum ve tekrar Cursor'a dönüyorum. Evet, Cursor'a geldim. Aynı mesajı tekrar gönderiyorum arkadaşlar. Buradaki agent modu yerine planı alıyorum. Agent daha fazla bir context gönderiyor. Bunu gönderelim. LM Studio'da yan tarafa açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mesajımız geldi. Yanıt burada işleniyor. Terminalden bakalım. Terminalde de isteğimiz gitmiş arkadaşlar. Şu an başarılı bir şekilde çalışıyor. Mesajımı tamamladı. Cursor'a geliyorum. Evet, Reasoning modeli olduğu için DeepSeek'in önce bir düşünüyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi DeepSeek R1 başarıyla tamamlandı. Artık bilgisayarınızdaki lokal LLM'leri çalıştırabilirsiniz. Tek fark, ara katman olarak ngrok'u kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu anki yaptıklarımızın hepsi tamamen ücretsiz arkadaşlar. Son olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu nasıl durduracağız bu terminali? Onu da söyleyeyim, açık kalmasın. Buradan Ctrl C'ye basarak Mac'te de Windows'ta da Ctrl C'ye bastığınızda gördüğünüz gibi server'ımız kapandı arkadaşlar. LM Studio'daki server'ı da buradan kapatırsınız. Modeli de buradan eject ederek çıkarıp her şeyi kapatabilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.